Merhaba, iyi haftalar. İyi haftalar diyorum ama kötü bir hafta başlıyor. Aslında kötü bir dönem başlıyor. Dağlıca'da dün yapılan PKK saldırısı net rakamlar bildirilmiyor ama çok sayıda askerin hayatını kaybettiği, şehit olduğu, yaralılar olduğu, kayıplar olduğu söyleniyor. Genelkurmay'dan uzun bir açıklama yapıldı ancak net rakamlar verilmedi. Ortalıkta çok rakam dolaşıyor ancak bunlara itibar etmemek lazım ee, ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu ana kadar rakam açıklanmamış olması, saldırının büyük bir saldırı olduğunun işareti olarak kolaylıkla e, yorumlanabilir. Peki bu ne anlama geliyor? Zaten e, 7 Haziran seçiminden sonra tekrar çatışmalar başlamıştı ve özellikle de kent merkezlerinde yaşanıyordu çatışmalar. Kırsal kesimde çok az haber geliyordu, oluyordu bir şeyler ama esas olarak gözler Silopi'de, Nusaybin'de, Silvan'da, Cizre'de, Diyarbakır'da, Barto'daydı, Diyadin'deydi. Bu dağlıca olayı işin renginin tekrardan ciddi bir şekilde değiştiğini, değişmekte olduğunu bize gösteriyor. Aslında daha önce de benzer bir olay yaşanmıştı. 2007'nin 21 Ekim günü sabaha karşı Dağlıca'da karakola büyük bir saldırı olmuştu. İlginç bir şekilde o zaman da Türkiye'de meclis asker yollama tezkeresini, sınır ötesi asker yollama tezkeresini yeni kabul etmişti. Dört gün sonra yapılmıştı saldırı. Bu sefer de hemen hemen benzer bir durum söz konusu. Bu sefer de tezkereden kısa bir süre sonra çok büyük bir saldırı var. Yine Dağlıca'da. Daha önce karakola yapılmıştı. Bu sefer zırhlı araçlara mayın döşenmesi şeklinde yapıldığı söyleniyor. O tarihte olay çok netti aslında. Bir şekilde örgüt, PKK, devleti, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Irak'a çekmek istiyordu ve çok tartışılmıştı o zaman. Ve hemen ardından zaten kara harekatı tartışmaları başlamıştı. Sri Lanka modeli e, tartışmaları başlamıştı ve hükümet gecikmeli bir şekilde 21 Şubat'ta 2008'de Güneş Harekatı adı verilen bir kısmi bir harekat düzenlemişti. Hemen cevap vermemişti. Bu olaydan birkaç yıl sonra bir e, devlet yetkilisiyle bir e, sohbetimizde bize şunu söylemişti, bir grup gaz, gazeteciydik. Dağlıcan'ın çok önemli bir dönüm noktası olduğunu, bir kışkırtma olduğunu bir savaş çağrısı olduğunu, Türkiye'nin tuzağa çekilmek istendiğini ve kendilerinin bu tuzağa gelmediklerini söylemişti. Şimdi benzer bir şey söz konusu ve şu anda da ilk akla gelen kara harekat. Çünkü biliyorsunuz Suruç katliamının ardından Ceylan Pınar'da iki polisin öldürülmesinin ile beraber çatışma süreci yeniden başladı ve devlet Irak'taki Kürdistan bölgesinde, Irak'ın Kürt bölgesindeki PKK üstlerine karşı, Kandil dahil olmak üzere çok yoğun hava saldırıları gerçekleştirdi. Çok da etkili olduğu resmi açıklamalarda yapıldı. Ama buna rağmen dağılıcı olayı e, gerçekleşti. Dolayısıyla hava saldırısıyla cevap verme, ki muhtemelen verilmiştir ya da verilecektir, e, kamuoyunu, ve devletin kendisini de tam olarak tatmin etmeyecektir ve şu andan itibaren Dağlıca saldırısından itibaren ki önce de vardı ama şimdi net bir şekilde kara harekatı masada. Bu kara harekatının e, masada olması gerçeğini daha sonraki yayınlarda tartışmak üzere e, e, şimdilik burada duralım. Ancak şunu söyleyeyim. Kara harekatının sonuç olacağını sanmıyorum. Çünkü şu ana kadar Türkiye'de değişik şekillerde, değişik zamanlarda Irak yönelik PKK'ya karşı karar harekatları oldu. Kimisi uzun, kimisi kısa sürdü ama olay halledilemedi. Burada bir başka önemli husus var. 2007'deki olay esas olarak ve sadece büyük ölçüde kırsal kesimdeydi. Şimdi işin içerisine ciddi bir şekilde kentler girdi. Cizre hala konuşuluyor hala Cizre ile ilgili Cizre'de gerginlik sürüyor. Diyarbakır'ın Sur ilçesi mahallelerinde polise yönelik saldırılar nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Orada gerginlik sürüyor. Birçok yerde bu çoğaltılabilir. Bu sefer işin rengi bu anlamda gerçekten değişmiş gözüküyor. Sadece dağda, kırsal kesimde tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir çatışma değil. Kent merkezlerinde birçoğunu görüntülü olarak hatta Tunceli'deki Karakol, e, polis karakolu baskında olduğu gibi canlı olarak izlediğimiz bir çatışma dönemine girdik. Bir diğer husus tabii Dağlıca olayıyla beraber e, iyice ortaya çıktı. Ülkenin batısında çok büyük bir tepki var. Bu tepki sokaklara taşıyor. E, dün gece bu yaşandı. Eskişehir'de, Afyon'da örnekleri görüldü. Bunların artma ihtimali çok ciddi bir şekilde var ve tabii bu arada Türkiye Kasım 1 Kasım'da bir seçim yapacak. Bütün bunlar içine geçtiği zaman gerçekten kritik bir döneme girdiğimizi söyleyebiliriz. Selahattin Demirtaş HDP eş genel başkanı bir açıklama yaptı Twitter hesabından bu sabah. E, açıklama uzun uzun birkaç tane tweet var. Sonuç olarak barış ve kardeşlik vurgusu var ama bunların e, tek başına yeterli olmadığı ortada. PKK başından itibaren seçimden sonra attığı adımlarla, yaptığı saldırılarla, gerçekleştirdiği saldırılarla HDP'nin önünü ki son çok ciddi bir şekilde açılmış 7 Haziran'da biliyorsunuz ciddi bir şekilde kapatıyor. Dağlıca ile birlikte HDP'nin iyice zor durumda kaldığını, etkisizleştiğini söyleyebiliriz. Ve bu HDP seçime girme durumunda bunu da e, biliyoruz. Bir diğer husus dün. Bir grup Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, taraftarı, Recep Tayyip Erdoğan taraftarı, Cumhurbaşkanı Erdoğan taraftarı Hürriyet Gazetesi'ni önünde bir e, protesto gösterisi gerçekleştirdi. E, camların kırıldığını biliyoruz. E, bunların e, bir kısmı periskoptan göstericiler canlı yayınladılar ve biz bunları zaten Medyascope.tv web sayfamızda bunları koyduk. E, görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür çok sert görüntüler ve e, daha sonra Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni e, Sedat Ergin CNN Türk'te bir canlı yayında bunun doğrudan basın özgürlüğüne yönelik bir e, saldırı olduğunu söyledi ve çok sert bir şekilde kınadı. Bir başka gerilim de burada yaşanıyor. Bu aslında e, Türkiye'de dağılıca gibi bir krizi e, bambaşka bir alana taşınması e, bu kafaları iyice karıştırıyor ama. Esas tartışmamız gereken tabii ki olayın basın özgürlüğü ile ilgili kısmı var. E, ama esas tartışmamız gereken bundan sonra Türkiye'nin nereye doğru gittiği. Ben ilk andan itibaren özellikle Kandil'e yapılan hava saldırısının ardından yaptığım bir periskop değerlendirmesinde bunu kontrollü, karşılıklı kontrollü bir şiddet olduğunu söylemiştim. Dağlıca artık bunu çıkabileceği en yüksek noktadır. Bundan sonra kontrolün kaybolma ihtimali çok yüksek. Eğer taraflar kontrolü ayrı ayrı kaybederlerse, e, Türkiye için çok daha kötü anlar bizi bekliyor olabilir. Ama yine de serin kanlı olmaya çalışmak lazım. E, çok zor olduğunun farkındayım ama olabildiğince sağduyulu bir şekilde yaklaşmak lazım ve özellikle de PKK'nın artık silah kullanmaya Türkiye'de silah kullanmaktan vazgeçmesi için herkes elinden gelen ne varsa yapması lazım. Bu silah devleti, Dağlıca baskını devleti zor durumda bırakmış olabilir. Orduyu, Türk Silahlı Kuvvetlerini zor durumda bırakmış olabilir. Türkiye'ye zarar verdiği çok net ama Türkiye'nin gördüğü zarardan herkes etkileniyor. Türkiye'nin gördüğü zarardan Türkiye'nin gördüğü zarardan Türk Kürt, herkes çok kötü bir şekilde etkileniyor. Ee, bunu çok ciddi bir şekilde akıldan tutmak lazım. Şu aşamada diyelim ki anlık da olsa PKK bir inisiyatif kazanmış gibi bir görünüm ortaya çıkabilir. Ama Türkiye'nin zararına olan şeylerden e, istifade etme gibi bir strateji varsa bu strateji baştan itibaren yanlıştır. E, özellikle HDP'nin elinden geleni yapıp PKK'nın artık bu tür saldırılardan vazgeçmesini, kent merkezlerindeki çatışma ortamının ortadan kaldırılması için elinden geleni yapması gerekiyor. Devletin de operasyonları PKK'dan gelecek geri adımları paralel olarak tabii operasyonları e, ara vermesi söz konusu olabilir. Bir diğer noktada hep baştan beri söz konusu olan noktada Abdullah Öcalan'ın bir şekilde devreye girmesiyle bu kötü gidişatın birazcık frenlenme ihtimali var. Hep Öcalan unsuru, faktörü gündemde, bu sefer de gündemde. Ama Türkiye'nin bütün Öcalan'a havale etmeden de bu sorunu çözebiliyor olması lazımdı Ama maalesef görüldüğü kadarıyla pek çözebilecek gibi e, görünmüyoruz. Kötü bir dönem, 2007'deki Dağlıca saldırısı sert bir dönemi getirmişti. Ama orada özellikle devletten, hükümetten gelen senin kanlı yaklaşımlarla bu çok büyük bir tırmanmaya yönelmeden hafifletilmiş ve daha sonra da zaten demokratik açılım süreci başlamıştı yaklaşık bir yıl sonra. Şimdi de temenni edelim ki böyle olsun. Bu saldırı Türkiye'nin daha kötüye gidişini değil de tekrardan çözümün gündeme gelmesine vesile olsun diyeceğim. Çok beni iyimser olmakla, polyanacılıkla suçlayacaksınız olabilir. Kötümser olmak yerine iyimser olmak her zaman için iyidir. Türkiye'nin kötü şeyler konuşmaya zaten yani ihtiyacı yok. Zaten hep kötü şeyler gündemde. Bir... E, HDP ne yapabilir? HDP çok açık bir şekilde PKK'ya net bir şekilde bu şeyini başka şeylerle kıyaslamadan, başka şeylerle başka e, olaylarla kıyaslamadan doğrudan dağlıca ile beraber başlamakta olan sürecin ne kadar tehlikeli olduğunu, bunun yepyeni bir dönem olduğunu vurgulaması lazım. Selahattin Demirtaş'ın bugünkü açıklaması bir yıl önceki herhangi bir saldırıdan sonra da yapılabilecek bir açıklamaydı. Çok kritik bir eşikteyiz. O kritik eşiğe uygun pozisyonlar alması gerekiyor HDP'lilerin, Kürt hareketinin tüm yasal unsurlarının e, bunu e, böyle yaklaşması gerekiyor. Bu olay ama işte devlet de şunu yaptı ama Cizre'de bu oldu vesairelerle açıklanabilecek bir olay değil. Bu tamamen Türkiye'yi topyekun bir savaşa çekmenin bir startı gibi gözüküyor dağılıca saldırısı. Türkiye'nin bu topyekun savaştan kurtulması için özellikle HDP'lere, HDP milletvekillerine, yöneticilerine çok büyük görevler düşüyor. Evet burada noktalıyorum. İyi günler.